Kulüplerin ortak olduğu bir seçim oldu. Ortak fikirde oldukları. Öncelikle Futbol Federasyonu seçimini değerlendirmenizi rica ederim Mehmet Bey.
Şimdi ortak fikirde olunan bir seçim yok. Tek bir aday var. Dolayısıyla sonuç belli. Seçimden evvel birçok şey konuşuldu, konuşulabilir ama bu saatten itibaren her birimiz mevcut başkana ve yönetim kuruluna e, katkı vermek zorundayız, destek olmak zorundayız. Yıpranmamaları için elimizden gelen gayreti kulüpler olarak da göstermemek, göstermemiz gerekiyor. Çünkü bu federasyon bizim federasyonumuz. Dolayısıyla e, önlerinde ağır işler var. Yabancı konusu var, yayıncı kuruluşla ilgili ekonomik e, e, tablolar var, kontratlar var. Tüm bunları alt alta topladığımız zaman e, artı tabii ki e, marka değerleri var Türk futbolunun. Bunları alt alta topladığınızda transfer limitleri var. Bayağı derin konular var ve bunların Türk futbolu adına ortak bir şekilde ve Türk futbolunun menfaatine çözülmesi çok önemli ve onun için de birlik ve beraberlik gerekiyor. Aslında ülkenin tamamının birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğu bir süreçteyiz.
Başkanım sondan başlayayım. Yabancı sınırı ile ilgili aslında belli olan bir şeyi var. Şu anda mevcut bir e, kural var. Düşüyor ama bunun herhalde bir revize edilmesini istiyor kulüpler. Yine harcama limitleriyle ilgili, yani en azından spor yasası ile ilgili bir kural var. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şimdi e, yabancı sayısı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Evet, Türk futboluna katkı verebilmek adına Türk çocukların sahada yer alabildikleri sürelerin olması, uzaması A milli takım adına bir menfaat ifade etmiş olabilir. Ben de zaten bu düşüncede idim. Ancak şu son zamanlarda yaşadığımız e, bazı gerçekleri kamuoyuyla da paylaş, paylaşmamızda fayda var. Yani e, yirmi tane Türk futbolcuya ihtiyaç varsa topu topu iki tane var. Diğer on sekiz tanesi yok. Peki iki tanenin de fiyatı bir lirayken olmuş on bir lira. Bu da hoş bir durum değil. Çünkü bu kulüplerin A milli takımının her ne kadar e, yerli futbolcuya ihtiyacı var, bunu bizim imkanlarımızla oynatarak kazanmak istiyorlarsa da ama öbür tarafta bu kulüplerin bir ekonomik durumları var. Yani bu kadar sıkıntı içerisinde bir Türk futbolcu almak zorunda kendini hisseden bir kulübün milyonlarca euro T L karşılığını diğer kulüplere verecek gücü yok. Bence bu iş artık bundan sonra yerli futbolcuyu oynatana teşvik, yabancı futbolcuyu oynatana ceza şeklinde maddi olarak koyulmalı, sınırlama kaldırılmalı. Benim görüşüm bu.
Transferlerle ilgili, tabii Beşiktaş'ta transfer hiçbir zaman bitmez.
<laughs> Oraya geleceğiz.
Ee, <laughs> evet. Ee, tabii ki bu şartlarda transfer yapmak aslında zordur, kolay değil.
Ben limitlere döneyim, limitlere, Futbol Federasyonu'ndaki limitlere. Bu limitlerin de aslında ee, siz futbol takımlarını limitlerle sınırlamak yerine kar ve zarar bilançolarını eline alıp cezalandırmanız bence daha doğru bir davranış olur.
Doğru orantılı.
Çünkü adamlar kendilerini daha iyi bir sene geçireceklerini ümit ederek A futbolcusunun yanına B'yi de alabilirler. Bu limitlerden sınırlamaya kat- girmemeli bu konu. Ama oradan zarar ediyorsan hesabını da verirsin şekli olmalı. E, durum bu. E, transferi de anlıyorum.
Transfer, evet. Merak et, taraftar merak ediyor en azından.
Transfer daha başlamadı. E, bir tane e, Stoperimiz geldi. E, çok kaliteli bir futbolcu, üst düzey, kreatif bir futbolcu. Takım kaptanlığı kişiliği var, e, aile babalığı kişiliği var, e, abilik kişiliği var. Hepsini bir arada bulunduran bir futbolcuyu transfer etmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Doğru bir iş yaptık. Beşiktaş taraftarının da kendisini çok seveceğini biliyorum. Onun dışında biliyorum bir forvet beklentiniz var. Sen sormadan ben cevap vereyim çünkü geleceksin.
Evet, biliyorsunuz zaten gündemi.
Tabii forvetle ilgili de e, ilgili kişi Weghorst dediğimiz Hollanda milli takımının forveti bir e, futbolcuya ilgimiz var.
<laughs>
E, kendisini e, transfer etmek istiyoruz. Kendisi dün akşam evine dönebildi. Dün kendisiyle yaptığımız görüşmede e, iki gün daha bizden müsaade istedi. Doğaldır. Tartışacak, konuşacak yerler var. Tahmin ediyorum e, şey var. E, yani onun da e, herhalde talipleri çok fazla. E, o da başkalarıyla olabilir miyim diye şartlarına bakıyor. Biz de arıyoruz ama. Yani e, iki taraf için de bu böyle geçerli olsun.
Son olarak yabancı sayısını da sizin elinizde de rahatlatır. Josef de Souza'nın Türk olma isteği var. Uzun yıllardır zaten Türkiye'de, Beşiktaş'ta, daha öncesi Fenerbahçe'de var. Size böyle bir talebi iletti mi Türk olması ile ilgili?
Valla ben bugün sabah gazetede okudum. Yani belki de sabah sabah en keyifli haber oydu yani, öyle
İsterseniz ama.
Nasıl bakarsınız olaya?
baktım. E, tabii ki yani Josef çok iyi bir insan, iyi bir insan, vicdanlı bir insan, adaletli bir insan, abilik var, ailesine dönün bakın yani. E, bir tane Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı seksen beş milyon sıfır sıfır birinci de olsun. Keyif alırız yani.
Efendim bir son, tek bir sorum var. Ee, bazı kulüp başkanlarımızın yapmış olduğu açıklama çok dikkat çekti. Ee, eminim ki sizin de bir yorumunuz olacaktır. Ee, transfer politikasının bu şekilde yabancılar üzerine endeksli olması yarın bugün kulüplerini iflasa götürecek diye açıklamalar oldu. Sizin görüşünüz nedir?
Az evvel söyledim galiba.
Evet, yerli oyunculardan.
Dedim ki bu böyle olmamalı.
Kapatacağız diyor.
Çünkü bir liralık futbolcu on bir lira istiyor.
Yerli.
Ve yeteri kadar yok. Bunun biraz bu yani siz yabancı sayısını e, düşüreceksiniz, yerli sayısını arttıracaksınız dediğinizde bunu biz Türkiye'nin altyapısından sağlayabiliriz. Dolayısıyla siz bu kararları alalı bir sene oldu. Bir senede altyapıdan tatlı cadı gibi burnunuzu oynatarak futbolcu çıkaramazsınız. Bunun bir üç beş sene yayılması lazım. Ama bu süreç içerisinde de kulüpleri teşvik etmek adına tekrar bir daha söylüyorum. Türk futbolcu oynatanlara maç başına bir para verirsiniz. Yabancıyı fazla oynatıyorsa mesela sınırı sekiz koydunuz. sekizin üzerinde her oynattığımız yabancı futbolcu bir, bir para federasyonu ödeyebiliriz. Yerli oynatanlar da sekizin altında dokuz tane on tane ödül verdi verilsin.
Ödül olur.
Bence bu iş paraya dönmeli.